Kayseri Bakış T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün vatandaşlara emekli maaşının yeterli olup olmadığını sorduk. En son yapılan zamla birlikte en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz T L oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. İyi düşünmüyorum abi ya. Nasıl iyi düşüneyim ki? Ee, geçinemiyor. Ne ederse etsin. on iki fevkalade az. Ama otuz milyar etsin, şu zamları bir çeksin ki aradan, bu zamları çekmezse daha çok insanın kafası karışır. Daha kötü olur. Demek istediğim, zamları durdururlarsa her şey düzelir. Zamı durdurmadığı müddetçe katiyen öyle bir şey düzelmez. Önce zam.
Emekli maaşını siz belirlemiş olsaydınız ne kadar olmasını isterdiniz?
Vallahi ben beliklerde olsaydım kırk milyar yapardım bu zamana kadar ancak. Yani vicdanını eline koyacak bir insan. Cüzdanını değil, vicdanıyla Allah'ın huzurunda iş yapacak. Onu yapmadı mıydı zaten o adam Müslüman da değil, şey de değil. Kim olursa olsun gerçekten Allah'ı bilen adam böyle yapar yani. Ben olayım anger gücüm kuvvetim bunu yapardım, bunu arzu, arzu ederdim.
Ben iki bin beş yılında emekli oldum. iki bin beş yılında emekli olduğumda asgari ücretin iki katı maaş alıyordum. Bugün asgari ücretler zor alıyor. on bin lira, on iki bin lira bu devirde para değil.
Peki emekli maaşını siz belirlemiş olsaydınız ne kadar olmasını isterdiniz?
Asgari ücretin iki katı olmasını isterdim. Adam yıllarını vermiş oraya. Bak saç, ön, çalışırken saçım vardı. Saçımı bile dökmüşüm bu, bu duruma gelmek için. En az yirmi beş otuz bin olması lazım asgari ücretin.
Yani beklentiler bu değil. Bu olmadığına göre.
Ya o parayı alsınlar, milletvekilleri var, altı yüz tane milletvekili. Onlar harcasınlar ya. Onlar aç. Emekli dok şükür. İhtiyacı yok. Gerçekten o altı yüz tane milletvekili alsın. Ayrımsız söylüyorum bak, ayrımsız. Şu parti bu parti diye değil. Onlar aç. Onlar harçlık etsinler. Utanmazlar bunlar ya.
Peki emekli maaşını siz belirleyecek olsanız ne kadar olmasını isterdiniz?
Ya kardeşim şimdi benim emekli olduğum tarihte ben asgari ücretten fazla alıyordum. Ha, asgari ücretli çalışan çok mu? Değil. Adamın iki tane çocuğu var. Ev kira. Ne yiyip içecek bu adam? Onunki yirmi beş bin lira olsun da ya bize de hadi birisinde yirmi lira versin. Ben on bin sekiz yüz gün bak iyi işi diyorum. on bin sekiz yüz gün iş günüm var şu an. Bu ay alacağım on dört bin yedi yüz lira. dört bin lira ev kirası veriyor. O utanmaz vekillere diyorum. Hepsine utanmaz diyorum ya. Tutuklasınlar beni de. Onların hepsi utanmaz.
yirmi senedir e, Cumhurbaşkanlığı yapıyor ama mahvetti yani Türkiye'yi bu ya. Çok mahvetti yani ya. Ya bir milletvekili iki senede adam altmış yetmiş milyon maaş alıyor. Ben yirmi sekiz sene çalıştım taksan takım tezgahlarında aldığım on sekiz milyon maaş.
yirmi sekiz sene. dokuz bin ben kaç iş günüm var, daha on sekiz milyon maaş alıyorum ben ya. Adam gitti oyun için üç bin altı yüz E T'ye çıkardı. Adam üç bin altı yüzden on iki on iki buçuk milyon maaş alıyor. O da yetmiyor o milçiyle de. Ben dokuz bin çalışım, ardındaki fark ne bunun? üç dört milyon. Adalet mi bu? Ne hale geldik biz ya? Tayyip'e oy atmadım. Attım da ama bundan sonra bitti gayrı.
Ben de şu anda on bin lira ev kirası veriyorum. Diğer giderlerimle beraber de toplam giderim on yedi buçuk lira. Yani şu an ben acım, emekliyim, iş arıyorum şu anda, boştayım. Birkaç yere ilan ettim, yaşım da büyük olduğu için kimse almıyor. Çok çok düşük yani, normal düşük falan değil yani. Şu anda açlık sınırı yirmi bin lira oldu bir ülkede. on iki buçuk lira bir aylık ayıp yani ya. Gerçekten büyük bir ayıp. Bu da Türkiye'nin bir ayıbı. Yani düşünsene ben on lira ev kirası veriyorum. Doğalgaz, elektrik, su, telefon bunlar hariç. İki kişinin geçimi hariç. on lira ev kirası verdiğim bir ülkede yani düşünüyorum. Ben şu anda acım yani, iş arıyorum, işte yok. Malum buralara geliyoruz, iş arıyoruz. Yani on iki buçuk lira şu anda herkes aç yani. Emekli tüm ölmüş. Emekli ölmüş ve bitmiş durumda vaziyeti tamamen.
Yeterli olmadığını herkes biliyor yani. Ama demek ki şartlar böyle imiş artık. Bir şey de diyemiyorum yani. Yani herkes maaşın yüksek olmasını ister ama elden de bir şey gelmiyor. Yani üç lira da olsa beş lira da olsa mühim olan o maaşın yetmesi. Yani elli bin lira olmuş, et bin lira bin beş yüz lira olunca neye yarar?